Hareke'de yolda gezerken bir kızla bir erkek kavga ediyor. Kız erkeğe dedi ki önüme gelen ilk erkekle çıkacağım. O anda da ben geçiyordum orada. Beni gördü erkek. Dedi ki bak biri geliyor. Ondan sonra bu dedi ki onunla çıkacağım ama maymunla çıkarım daha iyi dedi. benim maymundan beter etti. Maymuna ben diyorum, abi sen ne yapayım ben bunu maymuna benziyor. Arkadaşlarım, gaz görüyorum. Parayla bunun işim yok kesinlikle. Param var Allah aşkına olsun. Her şey yetecek kadar var. Bir şey ısmarlayacak insanlara bir şey ısmarlayabilmek için uğraşıyorum. Yani ben insanlardan merhamet acıma istemiyorum. Benimle arkadaşlık yapsınlar istiyorum. Daha önce evlilik yaptım. Eşim maymuna benziyorum diye. İki tane çocuğumu ve beni terk etti. Ya yani bir trafik kazasında ayağımı kaybettim. Yani uzaktan görenler biraz daha yaklaştığın zaman hakikaten maymuna benzetiyorlar çirkin olduğum için yani ne bileyim evden çıkamıyorum zaman zaman utancımdan insanların yüzüne bakamıyorum İnsanlar hakkında yorum yapıyorlar ne kadar çirkin bir insan diyorlar maymuna benzetiyorlar yani arkadaşlık insanlarla kaynaşmak istiyorum bir topluma girdiğim zaman hakir görünmek istemiyorum her gittiğim yerde hakir görüldüm ya yani artık sıkıldım makir görünmekten, yalnızlıktan sıkıldım. Yani teknik Allah'a mahsustur, yalnızlık bana mahsustur. Artık yalnız kalmak, yalnız yaşamak istemiyorum. Toplumdan dışlanmaktan artık iyice yoruldum, iyice sıkıldım. Yani evde oturmaktan, televizyon izlemekten, hep aynı şeyleri görmekten hakikaten sıkıldım. Nasıl bir insan olsa, kolay kolay beğenebilecek bir insan değil. Ya zaten beni kimsenin beğeneceğini düşünmüyorum.